Evet, size benim tarzım mutfağa hoş geldiniz. Bugün size çiriş böreği yapacağım. Normal herkesin hazırladığı klasik bir hamur hazırlıyorum. 2 su bardağı ılık su, 1 paket maya kattım ve bir çorba kaşığı da toz şekeri kattım mayalansın çabuk diye. Bir 10 dakika beklettikten sonra unumu koyacağım. Evet izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi hamurumu da yoğurdum. Un, su, tuz, mayayla bir hamur yaptım gördüğünüz gibi. Genelde 7-8 bardak gidiyor. Una göre değişebiliyor bir paket mayaya. Bunu biraz ben bir yarım saat dinleneceğim. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi kavurmuş olduğum çirişim. Maraş'a övgü bir ot bu. Soğanla çirişi, biraz salça, biraz da pul biber. Ondan sonra karabiberle baharat tatlandırıp böyle gördüğünüz gibi bakın şöyle bir size göstereyim. Kavurdum böyle çiriş böreğimi. Soğan, çiriş böreği böyle. Tekrar görüşeceğiz. Hamurum benim bayağı bir kabardı gördüğünüz gibi. Bunun böyle bir havasını alayım hamurumun. Ondan sonra tepsime yayacağım. Bu gördüğünüz yağlanmış tepsiye yayıp buradaki çiriş böreğimi de içine katacağım inşallah. Evet, hamurumu gördüğünüz gibi yağlanmış tepsime yaydım. Böyle biraz kenarlarını böyle yukarı çıkardım gördüğünüz gibi. Çünkü üzerine öbürünü koyarken böyle katlar gibi yapacağım. Ben şimdi çiriş böreğimi hamurumun her yerine seriyorum. Serdikten sonra ayırdığım diğer hamuru da üzerine kapatıp inşallah pişireceğim. Evet, çiriş böreğimizi her yere eşit şekilde yaydık. Kalan mayalı hamurumdan biraz aldım. İçine bir tane yumurta kırdım. Çok az böyle sıvı yağ gezdirdim. Biraz da kabartma tozu koyuyorum. Biraz da su koydum tabii ki. Ondan bir güzel biraz üzerine, çünkü ince tabaka gibi serersek böreğin üzerine daha güzel oluyor. Kalın olmuyor ve daha lezzetli oluyor. Evet, böyle yaptığım kabartma tozlu hamurumu böyle her yere yayacağım. İnce bir şekilde üzerine tamamen kapayacağım ve daha lezzetli olacak böreğim. Hem de böylelikle ince bir tabaka olmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi çiriş böreğim bitti. Üzerine ince bir tabaka hamurum sürdükten sonra çörek otu ve susamımı da serptim her yerine. Ben susamla çörek otunu böyle daha çok seviyorum. Şimdi 200 derece fırınıma vereceğim. Isınmış fırına tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi çiriş böreğim hazır. Ben şöyle bir tabağa koydum. Bakın, o kadar güzel oldu ki çok güzel pişti. Hepinize afiyet olsun diyorum. Hayırlı günler.